Bir son, bir kül oluş daha. Ardına düşüp gelmem bu defa, bekleme. Acısı canımı sökerken bedenimden bu aşkın, tuz basa basa gidişini izledim öle öle. Sabrı selamet değil artık hiçbir gidişin. Döktüğüm her damla gözyaşı kan olup düşerken yüreğime. Artık sen de el ol, sen de karış ellere, gelme. Yüreğime bıraktığın bu kor neyle söner bilmiyorum. Ne avutur parçalanan umutlarımı. Sana şimdi avuç dolusu beddua etmek var ama dilim söyleme kalksa yüreğim izin vermez. Hani hiçbir acı öldürmezdi? Hani aşktan ölen yoktu? O zaman neden can çekişiyor ruhum? Son sigaramdın, ciğerlerimi parçalaya parçalaya, en derin nefesleri sen diye içime çektiğim. Sanki kırk yıl yaşlandı genç yaşım. Olmamış sende bakmaya kıyamadığını söylediğin o kahve gözlerin hatrı. Darmadağın ettin, harabe, tuz buz ettin. Adın dilimin ucunda yarım kalmış bir şarkı şimdi. Şiirler kafiyesini, ben seni kaybettim. Bilsem ki özleminden gebereceğim. Bilsem ki görmeyince tükeneceğim. Gelme artık, düşmesin yollarıma izin. Sevme artık, hoşça kalsa son sözün. Biliyorum ki son hece dilimden, son nefes bedenimden çıkana kadar senden başkası olmayacak gönül yurdumda. Yine de gel demeyeceğim sana. Sen vatanım dediğin beni, ben cennetim dediğim seni kaybettik, kaybettik. Başı sağ olsun cennetimdeki vatanın.